şey diyebiliriz, düzensiz fiiller olarak adlandırabiliriz. Unregelmäßig Verben. Başlığımız bu şekilde. Onlar nelerdir bir bakalım. Mesela fahren, essen, sein, haben, schlafen, nehmen, lesen, sehen. Evet, bu tarz fiiller. Mesela bir de şey yazalım aslında. Helfen, treffen. Aklıma geldikçe eklerim. Evet, fahren'la başlayalım. Bu tarz fiillerde du ve er, sie, es de çekimleri değişir. Mutlaka bunları değiştirmemiz gerekiyor ve bu değişen isimlerle birlikte öğrenmemiz gerekiyor. Mesela fahren, du'da fährst olur. Er, sie, es'te fährt olur. Tabii burada noktaları da var. Eğer ben çekimlemek istiyorsam, bir cümle yazıyorsam, mesela diyorum ki er fährt morgen nach Berlin, nach Berlin mit seinem Freund. Yarın arkadaşıyla Berlin'e gidecek. Burada çekimlemem direkt noktalı olarak olacak. Fährt. Essen'da ise dün görmüştük. Ist, ist olarak geçer.
Hı hı.
Daha sonra Sein'da bist, ist olarak geçer. Yine aynı şekilde. Haben'da hast, hat olarak değişir. Schlafen'da şöyle yapalım. Schläfst, schläft olarak değişir. Yani burada yine aynı şekilde iki tane noktamız vardır.
Evet.
Tabii şurayı yanlış yazmış.
Şimdi çizeyim üstünü, tekrar yazayım. Klavyeden yazınca bazen harf hataları olabiliyor, kusura bakmayın. Schläft. Mesela cümle kurarsam derim ki sie schläft jetzt zu Hause. O şimdi evde uyuyor derken burada aynı şekilde kullanıyoruz. Ama mesela bu ich de normal schlafe, wir de schlafen, ihr de schlaft, sie de schlafen olarak geçiyor. Ama bunlar da değişiyor. Bir sonraki nehmen, nimmst, nimmt şekline gelir. Lesen, liest, liest olarak gelir yine. Aynı şekilde okumak. Sehen'da siehst, siehst olarak şey, sieht olarak kullanırız. Helfen'da bu da önemli fiillerde. Hilfst ve bir sonraki de hilft olarak çekimleriz. Son olarak treffen. Treffen'da triffst, trifft olarak yazabiliriz. Evet, bu fiillerin çekimlerinin direkt bu şekilde ezberlememiz lazım. Ve özellikle konuşma kalıplarında ya da okumada, mektupta karşımıza çıktığında bu şekilde yazmamız gerekiyor. Var mı böyle ilgili sormak istediğiniz bir yer?
Evet. Yok. Güzel. Gayet güzel.
Tamamdır. Bunu da yine aynı şekilde kaydediyorum, atacağım. Şimdi tekrar kitabımıza geçiyoruz. Burada bir sayfa var, oraya bakacağız. Ayrıca bu fiiller burada geçiyordu etkinlikler kısmında. Şimdi şuradaki fiillerden cümleler yapalım. Mesela deyin ki ben pazartesi günü, dur tabii size yansımamış bir saniye.
Tamam.
Şimdi geldi. Buradaki fiillerden cümle yapacağız.
Geldi.
Diyeceksiniz ki ben pazartesi günü bir kitap okumak istiyorum. Nasıl söyleriz?
Ich möchte
Hı hı.
hmm, bir kitap. Ich möchte pazartesi. Ich möchte e, les, lest, list. Ich möchte list. Orada list var mı leze?
Yok.
Ha, çizmiş zaten.
Yok yok, oraya aldanmayın.
Ich möchte list.
Hı. Ich möchte liest heute Abend.
Oldu mu sizce?
Olmadı gibi.
Olmadı. Evet. Dur şurayı çizelim. Mesela dedik ki ich möchte dememiz gereken cümle Ich möchte am Montag ein Buch lesen olacaktı.
Hmm. <laughs> Neler neler unutmuşum.
Çünkü <laughs> şimdi burada mecburen biz mesela lesen'ı sona atmak zorundayız. Çünkü modal verb'ını kullanıyoruz. Ama deseydim mesela resme baktım, diyeceğim ki o adam bir kitap okuyor. O şimdi bir kitap okuyor. Nasıl söyleriz?
Er e, heute
Er liest.
sonra mı oldu? Er liest heute.
Yok, şimdi okuyor. Jetzt
Ha. Jetzt ein Buch.
ein Buch. Evet. Er liest jetzt ein Buch. Güzel. Şimdi diyeceğiz ki bu adam uyuyor. Bu adam hı hı.
Er schläft. Schläft müydü? Er schläft.
Schläft, schläft,
Schläft. Er schläft. Tabii öyle.
schläft. Hı hı.
İki nokta görünce ö yapıştırıyorum. Aslında öyle bir şey yok ki. Er schläft. Ee, jetzt
Jetzt ya da im Moment. Mesela.
im Moment
Im Bett.
im Bett.
Yatakta uyuyor. Buraya noktaları da koyalım. Evet. Devam. Diyeceksiniz ki o adam yani hı hı, o adam eşiyle dans ediyor diyelim.
Er tanzt. E, er tanzt nun.
Er tanzt nun
Ha, nun. Nun Freund
mit seiner Frau.
mit seiner Frau. Frau tabii evli.
Kalıp bu. Direkt eşi oluyor. Eşiyle dans ediyor. Şimdi diyeceğiz ki o adam havuzda yüzüyor.
Seiner.
Ya da denizde diyelim. O adam denizde yüzüyor.
Hmm. Er schwimmt. Er schwimmt.
Hatta şey yazalım bir de. Saat yazalım. O adam diyelim saat üçte bugün saat üçte denizde yüzecek.
Tamam. Er schwimmt drei Uhr
Um drei Uhr.
um um drei Uhr im heute im Deniz. Deniz. See. See mi?
Am Meer. Bu kalıptır direkt.
Meer.
Denizde demek.
Am Meer.
Aha, kalıp. O bugün saat üçte denizde yüzecek.
Evet. Burada fahren'ı kullanacaksınız. Fahrrad fahren.
Fa, Fahrrad, fahren.
Diyeceksiniz ki aha, yani burada fiilimiz fahren.
Evet.
O bugün işe bisikletle gidecek. Ya da o bugün bisiklet sürecek diyelim.
Er fährt, fahren. Yok, fa, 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 far, Fahrrad.
Er fährt, fährt, er fährt, Fahrrad.
Fahrrad.
Hatta heute diyelim.
Heute Fahrrad.
Aha. Nerede mesela? Im Stadtzentrum. Şehir merkezinde.
Şehir, şehir merkezi. Bunlar birleşik.
Arada böyle de yazıyorum ki aklınızda kalsın. Daha iyi olur.
Süper. Fährt.
Er fährt. Hı hı. Şimdi bu üç adam ne yapıyor? Buluşmuşlar. Diyelim ki onlar arkadaşlarıyla buluşuyorlar. Onlar.
Sie.
Hı hı.
E, treffen mi? Sie tre treff, treff, triffst.
Treffen. Onlar dediğim
Treffen. Tabii çoğul ya. Doğru. Sie treffen.
Freunde.
Seine Freunde mi yoksa Freunde mi? Daha mantıklı.
Eğer sahiplik katacaksak burada dememiz gereken ihre olacak. Ihre.
Hmm. İyi.
Arkadaşlarıyla. Sein dersek o sadece bir şahısa giriyor. Sie treffen ihre Freunde. Onlar arkadaşlarıyla buluşuyorlar. Nerede mesela? Im Café. Kafede arkadaşlarıyla buluşuyor.
Kafe.
Ya da im Restaurant. Evet, ızgara yapıyor adam. Diyeceğiz ki adam bahçede ızgara yapıyor.
Hmm, mis.
Bahçede kısmını ben söylerim. Evet. Buyurun.
Im Garten.
Ha, evet, im Garten diyebiliriz. Doğru. Eğer
Sie, ha, er e, kücht,
yok, Grillen'ı kullanacağız. Grillen ızgara yapmak.
grillst, grillt.
Grill. Aha.
Er grillt Wurst,
Er grill. Hı hı.
e, Wurst im Garten.
Im Garten. Çok güzel. Ne zaman yapıyor? Şu anda mesela. Im Moment.
Heute. Yok. Jetzt. In Moment. Ya da im Moment.
Hı hı. Evet, H'yi yapalım. Diyelim ki o bir mektup yazıyor.
Er schreibt e, mektup neydi ya? Ben bunu biliyordum.
Einen Brief.
Ha, Brief. Er schreibt einen bir tabii. Einen der dem oluyor. Einen da Brief.
Evet, er schreibt einen Brief. Nerede yazıyor mesela? Evde.
Ee, im Zu Haus.
Zu,
Hmm.
zu Hause. Evde derken direkt böyle kalıp kullanmamız gerekiyor. Zu Hause gibi.
Zu Haus. Zu Hause.
Aha. Bu daha iyi oluyor kalıp olarak. Evet. Şimdi kitabımıza tekrar dönelim. Buradaki kalıplara bakmış olduk. Tabii bunları bir de hobi olarak da söyleyebiliriz. Mesela hobileriniz neler diye sorduğunda nasıl cevap veririz buna?
Meine, mein mı meine mi? Acaba bu hangisi?
İki halde sorabiliriz. Mesela ilk sorumuz şöyle olabilir.
Tamam.
Was sind Ihre Hobbys? Was sind Ihre Hobbys? Ya da Was ist Ihr Hobby? Bu da tekil olarak.
Hı hı.
Onun haricinde Was machen Sie gern diye de sorabiliriz. Mesela ne yapmayı seversin?
Evet.
Şimdi bunları söylerken mesela meine Hobbys, meine Hobbys sind ne olabilir?
Söyleyeyim mi?
Lesen und Musik hören.
Süper.
Hobilerim kitap okumak ve müzik dinlemektir. Çünkü ich lese gern ein Buch. Çünkü bir kitap okumayı seviyorum. Mesela über Geschichte. Geschichte tarih demek.
Hı.
Bu şekilde uzun söyleyebiliriz. Tamamen bize kalmış. Bir tane de siz söyleyin. Was sind Ihre Hobbys?
Tamam. Meine Hobbys sind äh, Tanzen und Grillen. Grillen.
Aha, Grilla.
Dann ich äh, ich liebe Essen.
Yok, ich esse gern olarak söyleyeceğiz. Liebe daha çok benim sevmek anlamına geliyor.
Ja, ich esse gern.
Ich esse
Hm.
Gern Fleisch mesela. E, çünkü et yemeyi seviyorum.
Fleisch.
Yarın bu konuyu biraz, yok yarın dersimiz yok. Bir dahaki ders için ne zaman?
Yarın da yapabiliriz uygunsanız.
Yarın maalesef şehir dışındayım ben.
Öyle mi? Tamam.
Aha, Eskişehir'e gideceğim. Cuma günleri orada oluyorum. Hafta sonu müsait misiniz?
Hafta sonu müsait olabilir mi? Haberleşelim isterseniz.
Tamam, tekrardan haberleşiriz.
Tamam, süper.
Tamamdır. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Sormak istediğiniz bir yer var mı?
Şimdilik yok. Sadece ben yoğun olarak ödev yapayım. Çünkü bazı yerler eksik ve konuşmakta da biraz zorlanıyorum ve biraz rahatlatmam lazım.
Aha. Evet, evet.
Çünkü her derste bir konu ekleniyor çünkü. Bir yerde eksik olursa atlamayayım diye diyorum.
Aha. Yani eksik olunca da birikiyor işte biraz. Bu özellikle atmış olduğum kitabın alıştırma kısımlarını yaparsanız daha iyi olur.
Evet.
Çünkü oradan ben sırayla gidiyorum.
Tamam.
Üçüncü üniteden başladık.
Hı hı.
Ona göre gidiyoruz.
Üçüncü üniteden başlayayım. Tamam.
Tamam. Hadi görüşmek üzere.
Tamam, süper.
Hoşça kalın.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi günler.